Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Neredeyiz? Birinci Viyana'dayız. Viyana'nın göbeğindeyiz. Sayfama abone olun, bildirimleri açın, beni takip etmeye devam edin ve başlıyoruz. Bir heykelin önünden geçtik. Heykel mi dersin artık, yapıt mı dersin, ucube mi dersin? Dikkatimi çekti. İstersen göster Kadir kardeşim. Üstteki yani ortadaki Aziz Stefan, yani kiliseye ismi verilen Aziz Stefan, fark ettiyseniz altında da yani önünde yatan da Yeniçeri askeri. Yani düşünün, bu Viyana kuşatmalarında demek ki öyle bir sıkıntı yaşatmışız ki biz bu insanlara, burada yaşayanlara, bunu bu adamlar simge haline getirmiş, simgelemişler ve buraya monte etmişler. Ve bunun gibi birçok yerde böyle ecdadımıza ait bilgiler, kalıntılar var, gülleler var. Bunları da inşallah size göstermeye devam edeceğiz. Tevafuken buradan geçerken bir gülle mi diyoruz buna? Top mu diyoruz? Ne diyoruz?
Gülle.
Bir gülleye denk geldik. Bunu da çekmeye karar verdik. Çekimi aldık. Zaten altında da bir yazı var. Türkenkugel diyor. 1683 senesi, yani 2. Viyana kuşatma döneminde demek ki bu surların dışından buraya doğru atılmış. Bunu da böyle duvara montalamışlar. Bir de onu böyle altınla artık kaplamışlar mı, boyamışlar mı? Bunu da çekelim dedik, yani alalım kayda. Evet, internet vesilesiyle Google amcamız sağ olsun. Bir gülle daha bulduk bu adreste. Adres ne? Sterngasse. Bakın burada da bir Osmanlı güllesi var. Altındaki yazı da 2. Viyana tarafından surların üzerinden içeriye atıldığı yazıyor. Buraya kadar demek ki düşmüş. Burada da bu taşı da gülleyi de simge olarak duvara montalamışlar.
Kaç kilodur bu? 10 kilo vardır.
Kaç kilodur? Hacı vardır 10 kilo, bilmiyorum ki.
10 kilo vardır rahat.
Herhalde vardır gibi. Beni biraz şaşırttı şimdi eskiden binalar, yapıtlar diyelim bu kadar sağlam olmadığı için demek ki bunları artık nasıl bir sistemle...
Ama bunlar gibi yüzlercesinin atıldığını düşündüğün zaman bayağı bir zarar verir.
Aynen. Arkadaşlar aslında Viyana'da, Viyana'nın belki her karesi, her köşesinde ecdadımızdan bir iz var. Ecdadımızla gurur duyuyoruz. Biz nereye gittiysek, nereleri fethettiysek oraları sömürmedik, oralara adalet getirdik. Ve bunun zaten göstergesi, kanıtı da bu ülkelerin şu an Türkçe konuşulmaması, herkes kendi ülke dilini konuşabiliyor. Çünkü biz sömürmedik bu ülkeleri.
Buranın ismi Anka diyorlar buraya. Şöyle bir göstereyim. Burada çok meşhur. Turistler geliyor affedersiniz. Benim bulduğum yerden, yani benim bulunduğum bölgeden buraya doğru böyle bir bakış atıyor. Orada işte saati gösteriyor. Oradaki gördüğünüz gibi içinde böyle şey var ya, figürler var. Onlar orada yürüyor. İnsanlar da onu izliyor. Yani ne bileyim işte. Buraya kesinlikle gelenler buraya gelir. Şuraya durur affedersiniz. Şuraya. Buradan burayı izler. Hacı vallahi çok soğuk hava ya. Şimdi buraya geldik. Buranın adı Schatzkammer'ymış. İnan burayı anlatacağım size ama o kadar soğuk ki <laughs> donduk burada. Burayı bir dahaki sefer anlatırız Mustafa. Hadi. Schatzkammer. Ya işte bütün bu buradaki bu hükümdarların kafalarındaki altınlar, boyunlarındaki altınlar burada saklanıyormuş. Hazine odası mı diyelim? Hazine odası. Herhalde aynı öyle bir şey yani. Birinci Viyana'daki bu surlardan bahsettik. Birinci Viyana'daki surlardan. İşte bu birinci Viyana'daki o yüzük dediğimiz ring çevresindeki surlardan kalan bir burası var. Şöyle gördüğünüz gibi yani burası eskiden yüksek duvarmış ve buradan içeri giremiyormuşsun. Beethoven'in mesela evi de şurası, şu üst taraf. Şöyle az buçuk gösterelim. Bayrak gözüken yer var ya, orası Beethoven'in eviymiş. Evliya Çelebi seyahatnamesinde bir konudan bahseder. Çerkez dayıdan bahseder. Birçoğunuz belki biliyorsunuz bu hikayeyi. Daha önceki videoda anlattığım gibi Viyana surlardan oluşmuş. Viyana surları birinci Viyana'nın çevresinde. Birinci Viyana kuşatması yani Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri döneminde surların oradan yani Votif Kilisesi var. Votif Kilisesi'nin oradan tünel kazmaya karar verilmiş ve oradan askerlerimiz, Yeniçeri askerleri buraya kadar gelmiş. Şurayı istersen bir göster. Burayı böylece işaretlemişler gözüksün diye. Askerler buradan geliyor. Gelirken Çerkez dayı Yeniçeri geri bir bakıyor ki hiç kimse kalmamış. Yani yalnız kalıyor. Düşünüyor herhalde, tereddüt ediyor. Ne yapsam, dönsem mi, gitsem mi? İşte iman aşkı da budur. Kendisi geri gitmiyor, çıkıyor ve Allah Allah diyerek düşman askerine saldırıyor burada. Ve şehit ediliyor. Zamanın kralı Ferdinand mıydı? Ferdinand herhalde. Tam emin değilim ama Karl mı, Ferdinand mı? Kendisi o kadar etkileniyor ki Çerkez dayıdan, onun binanın yüzüne heykelini yaptırıyor. Onu da size az sonra göstereceğim. Yani biz bile şu an bu konudan bahsederken biz bile etkilendik. Leylek Sokağı, onun naaşının burada yattığı söyleniyor. Ruhu şad olsun.
Michaelerplatz'a geldik. Mikail Meydanı. Burada böyle tarihi surlar var.
Bak şurada yazıyor bak. Römische Mauern diyor.
Yani Roma döneminden kalma böyle duvarlar demek ki burası. Artık saklanma yeri midir?
Duvarlar mı? Roma döneminden kalma kalıntılar diyor.
Kalıntılar. Aynen.
Duvarlar.
Bak şurada su kanalı. Ya artık su kanalı mı?
Orası da su kanalıymış. Aynen. Aynen bak drenaj diyor.
Hı hı.
Aynen. Şöyle gösterelim burayı. Viyana'yı kesin gelip görmeniz lazım. Akideşle. Yani resim yaklaştırılınca gözükür bence ki yani bu tepede sol tarafta ve şu tam önümüzdeki aslında
Olmadı mı? Kubbenin olduğu yerin önünde ve en soldaki heykelin üzerinde görüyor musun?
aynen oralar keşke.
Sarık var.
Osmanlı sarığı.
Aynen bakın üzerinde Osmanlı askerinin miğferi mi diyelim? Miğfer mi diyorlar ona? Bak üzerinde hilal var Mustafa. Onları gösterebilirsen biraz yaklaş. Onları göstereceğim. Görsünler yani. Şu an bulunduğumuz mevkinin ismi Heldenplatz. Kahramanlar Meydanı adını koymuşlar buraya. Burada bir iki tane böyle heykel var. Orada bir tane var. Burada bir tane var. Değil mi? İki taraflı. Dikkatimi çeken bir şey oldu. O da şu. Askerin yani atın üstündeki askerin altında Osmanlı askeri var. Artık birinci kuşatma, ikinci kuşatmada o kadar bozguna mı uğramışlar? O kadar koymuş ki bizim bu kuşatmamız adamlar. Yani ikinci kuşatma 1683 senesinden sonra zaten burada Türk kalmadığı halde öyle kendi başlarına böyle ne bileyim işte ayak altına alınmış Osmanlı askerini koymuşlar. Böyle kendi başlarına gelin güvey oluyorlar. Evet, Spanische Hofreitschul'ün önündeyiz. Burada ne yapılıyor? Burada atlara böyle akrobatik danslar yaptırılıyor. Bunu gelip burada izleyebiliyorsun. Tabii pandemiden dolayı burası kapalı. Arkadaşlar, burası da günah çıkarma odası herhalde.
Hacı burası savaş döneminde, yani kuşatma döneminde insanlar buraya korunmak için giriyormuş.
Hı hı.
Yani burası insan doluymuş içerisi. Çünkü burasının işte duvarlarının güçlü olduğuna inanarak burada bize bir şey olmaz diye insanlar hep buraya doluşmuş zamanında. Özellikle Viyana kuşatmalarında. Merdiven istersen şöyle bir göster. Bir soru soracağım arkadaşlara. Burada bir merdiven yapmışlar. Bu merdivene 96 senesinde Theodor Herzl'ın adını vermişler. Doktor Theodor Herzl. Benim şimdi size sorum, yorum yapabilirsiniz. Yorum olarak bize gönderebilirsiniz. Theodor Herzl kimdir? Ve nasıl bir rol oynamıştır? Bunu bize açıklarsanız sevinirim. Hem de bilgimize bilgi katmış oluruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah bizi takipte kalın. Sayfamızı beğenin. Ve bildirimleri açık tutun ki takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere Viyana'dan. Allah'a emanet. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.